Hemen biz Sivas'a uzanalım değerli izleyenler. Fenerbahçe'de Sivas'a indi. Yarın Fenerbahçe Sivasspor deplasmanında olacak ve sözü arkadaşımız Erdem Akbaş'a bırakalım.
Ömer, iyi yayınlar. Süper Lig'in otuz üçüncü haftasında Fenerbahçe Sivasspor'a konuk olacak. Sarı lacivertler mücadele öncesi Sivas Nuri Demirbağ Havalimanı'na iniş yaptı. Biz de kameraman arkadaşım Ege size görüntüleri aktarırken takım içindeki son durumu, kadrodaki gelişmeleri ve mücadeleye dair bilgileri aktaracağım. Fenerbahçe Olympiakos maçı sonrası e, Konferans Ligi'ne veda etti. Bugün, yarın Süper Lig'de önemli bir sınava çıkacak. otuz üçüncü haftada Sivasspor'a konuk olacak. Karşılaşma öncesi Fenerbahçe'de dört isim kadroya alınmadı. Oosterwolde sakatlığı sebebiyle sezonu kapatmıştı. O nedenle kadroya alınmadı. Miha Zajc, Serdar Aziz ve Leonardo Bonucci de bugün kadroda yer almadı. Zajc'ın bir sakatlığı bulunmuyor. Tamamen <clears throat> performans nedeniyle teknik heyet kararıyla bugün kadroya alınmadı. Yine aynı şekilde Bonucci de ve Serdar Aziz de teknik heyet kararıyla kadroda yer almayan diğer isimler oldu. Tabii Serdar Aziz konusunda şunu açalım. Kadroda Çağlar, Becao, Djiku bulunduğu için, o bölgede oyuncu fazlalığı aslında bir yerde olduğu için Serdar Aziz biraz da bu sebeple kadroya giremedi. Bonucci de sezon genelinde ağrıları ve e, ağrıları ve sakatlığı sebebiyle antrenmanda da çıkamamıştı. Bazı maçlarda, hatta birçok maçta da forma giyemedi. Bu nedenle Bonucci de bugün kadroda yer alamadı. Bu üç isim teknik heyet kararıyla bugün kadroda yok. Ee, tabii Sivas'ta taraftarlar Fenerbahçe'yi karşılamak için havaalanına geldi. Çevre illerden de gelen çok çok fazla sayıda e, taraftar var. Ee, özellikle burada okuyan üniversiteli öğrenciler, üniversiteli Fenerbahçeliler bugün burada. Forma imzalatmak için gelenler, oyuncuları görmek için gelenler bugün e, son altı haftaya ligde son altı haftaya girilirken onlar da takımlarını Sivas'ta yalnız bırakmıyorlar. Takım çıkmadan önce tezahüratları da duyuyoruz. Tabii Olympiakos maçı sonrası Fenerbahçe'de moraller bozuldu. Konferans Ligi'nde kupa hedefiyle başlayan, aslında devamında kupaya daha fazla odaklanan Fenerbahçe Konferans Ligi'ne veda etti. Penaltılarla dramatik bir sondu, üzücü bir sondu ama e, takım içinde hafta içinde özellikle kaptanlar çok fazla sorumluluk aldı ve her seferinde olduğu gibi e, oyuncular kendi aralarında bir toplantı yaptı. İsmail Hoca'nın da <clears throat> oyuncularla bir görüşmesi oldu. Fenerbahçe'nin sezona başladığında bir numaralı hedefi Süper Lig şampiyonluğuydu ve kalan altı haftada da bu hedefinden bir şey kaybetmiş değil. Sarı lacivertler kalan maçlarını kazandığı takdirde ligde mutlu sona ulaşacak ve bu hedeften bir sapma yok. Elbette moralleri bozdu Olympiakos maçı ama hem oyuncu grubu hem teknik heyet birbirleriyle yaptığı görüşmelerde yanlışlardan nasıl dönülebileceğini, hatalı kararları nasıl düzeltilebileceğini konuştular ve Fenerbahçe kalan altı haftaya odaklanmış durumda. Ee, Sivas'ta kazanıp önümüzdeki hafta tabii Beşiktaş derbisi var. Bu derbi öncesi de Sivas'ta en ufak bir hataya bile yer vermek istemiyor Fenerbahçe. Mücadeleyi kazanıp Beşiktaş derbisine de moralli ve zinde bir şekilde çıkmak istiyor. Mücadele yarın oynanacak. Karşılaşma saat yirmide. Mücadeleyi hakem Cihan Aydın yönetecek. Biz de yavaş yavaş Fenerbahçe kafilesinin çıkmasını bekliyoruz. Kameraman arkadaşım Ege size e, taraftarların e, görüntüsünü paylaşırken ben de ufak ufak hem takım içinden bilgileri hem de Fenerbahçe'de yaşanan son gelişmeleri aktarmaya çalışacağım. Belirttiğimiz gibi Olympiakos maçı sonrası <clears throat> takımda e, negatif bir hava oluştu ama bu uzun sürmedi. E, hafta içi antrenmanlarda da futbolcuların oldukça hırslı ve motive olduğunu e, gözlemledik.
Sevgili Erdem,
Bilgisine de ulaştık. Fenerbahçe, evet.
sevgili Erdem, e, sanıyorum beni duyuyorsun. E, futbolcular çıkarken sana tekrar döneceğiz.
Evet, evet.
E, biz Galatasaray Pendik maçının kadrolarını değerlendirelim. E, az sonra yeniden seninle buluşalım Sivas'ta.
Tamamdır. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Ee, biz Fenerbahçeli oyuncular çıkı, e, çıkınca çıkış anlarında yeniden Sivas'a döneceğiz değerli izleyenler. Biz kadroları e, konuşalım. Beklediğimiz bir kadro Galatasaray'da.
Söyledi zaten bak.
Ee, evet. Evet, yani Nelson Abdülkerim ikilisi, Köhn, Kaan Sağbek'te başlıyor.
Onu.
Aurier'in geçen haftaki e, çok etkili olmayan performansından sonra Torreira, Kerem, zaten Demirbay. E, bu ikili de çok fazla açıkçası e, ideal bir ikili oldular savunma önünde. Peki kadroyu e, az sonra konuşuruz. Oyuncular çıkmaya başlamışlar. Bir sözü bir kez daha sevgili Erdem Akbaş'a bırakalım.
Evet, Fenerbahçe kafilesi Sivas'a iniş yaptı. Taraftarlar da büyük bir heyecanla Fenerbahçe kafilesini bekliyor. İsmail Yüksek'e büyük bir sevgi var. İlk çıkan isim İsmail Yüksek oldu. Siz de tezahüratları ve taraftarların çığlıklarını, destek tezahüratlarını duyuyorsunuz. Fenerbahçe Sivasspor'la otuz üçüncü haftada karşılaşacak. İsmail Yüksek'e büyük bir sevgi var. İmza talepleri var tabii. Ee, direkt olarak takım otobüsüne ilerliyor. Yönetici Selahattin Baki de bugün takıma eşlik eden isimlerden biri. Cengiz Ünder'le beraber sohbet halinde Fenerbahçe önemli bir maça çıkacak. Tüm futbolculara ayrı ayrı özel özel sevgi var. Mert Müldür taraftarların forma imzalama isteğini geri çevirmiyor. Tabii İrfan Can da içeride çiçek takdim edildi İrfan Can'a. Önemli bir mücadele. Fenerbahçe otuz üçüncü haftada Sivasspor'a konuk olacak. Beşiktaş derbisi öncesinde İrfan'a büyük bir sevgi var. Tabii o da Olympiakos maçında gol atmıştı ama gol yeterli olmadı. Bu sezon çok iyi bir sezon geçiriyor İrfan Can Kahve. Evet, Ferdi Kadıoğlu da takımın artık en çalışkan isimlerinden biri. Taraftarların sevgilisi diyebiliriz. Önemli kulüpler de Ferdi Kadıoğlu'nu takip ediyor. Ferdi'ye de büyük bir sevgi var. Ferdi.
Mert Hakan da uzun yıllar Sivas'ta tabii forma giydi Mert Hakan da. Şehrin sevilen oyuncularından İsmail Kartal'a da büyük bir sevgi var. İsmail Hoca da taraftarların forma imzalama isteğini geri çevirmiyor. Fenerbahçe'yi Sivas'ta coşkulu ve kalabalık bir taraftar grubu karşıladı. Birçok oyuncuya özel özel sevgi var. Szymański'yi görüyoruz. Özellikle tabii yerli oyunculara çok daha büyük bir sevgi var. Onlar da forma imzalama isteklerini geri çevirmiyor. Mert Hakan hem Sivasspor'da da önemli işler yapmıştı. Sivas'ın da sevilen isimlerinden biri Mert Hakan Yandaş. Yönetici Sayın Burak Kızılan da takımla birlikte Sivas'ta. Fenerbahçe'de sadece dört oyuncu bugün Sivas'a getirilmedi. Tabii Edin Dzeko çıktı kapıdan ve Edin Dzeko gerçekten e, bu sezon Fenerbahçe'de hem karakteriyle hem performansıyla önemli bir yer kapladı. Taraftarın, taraflı tarafsız herkesin de sempatisini ve saygısını kazandı. Ona da büyük bir sevgi var. Arkasından Tadic'i görüyoruz. Tabii küçük taraftarların e, sevgisi çok daha aşırı olabiliyor ve e, büyük bir sevgi yumağı oluştu burada. Özellikle Dzeko çıktığında seslerin daha fazla arttığını duyabiliyoruz. Derbi öncesi Fenerbahçe Sivas deplasmanında an itibariyle Sivas'a iniş yaptı Sarı Lacivertliler. Dört eksik var belirttiğimiz gibi Oosterwolde sakatlığı sebebiyle Bonucci, Serdar Aziz ve Miha Zajc teknik heyet kararıyla kadroya dahil edilmedi. Tabii Fenerbahçe'nin geniş kadrosunu da paylaşalım. Livakovic, kaleci İrfan Can Eğribayat, Doğukan, Mert Müldür, Osayi, Djiku, Çağlar, Beka, Ferdi, İsmail, Mert Hakan, Fred, Krunic, Szymański, İrfan Can, Efekan, King, Cengiz, Tadic, Dzeko, Serdar Dursun ve Michy Batshuayi Sivas'a gelen oyuncular. Evet, Fred'i de görüyoruz. Fred'e de büyük bir sevgi var. Fenerbahçe Sivas'a iniş yaptı. Fred forma imzalama isteklerini geri çeviremedi orada. Ee, takım otobüsüne doğru ilerliyor Fred. Çok fazla forma imzalama isteği var tabii ki de. Futbolcular ellerinden geldiği kadar geri çevirmemeye çalışıyor.
Tabii Fenerbahçe Anadolu'nun her yerinde bu şekilde karşılanıyor. Sivas'ta da coşkulu bir kalabalık var. Derbi öncesi Sivasspor deplasmanı. Fenerbahçe kazanıp yoluna kayıpsız ilerlemek istiyor. Livakovic'te tabii Fred'e çok büyük bir sevgi var. Joshua King de kafiledeki isimlerden biri. Tabii Fenerbahçeli futbolcular yavaş yavaş takım otobüsüne doğru ilerliyor. Buradan kamp yapacağı otele geçecek Fenerbahçe ve mücadele saatini beklemeye başlayacak. Biz Olympiakos maçı sonrası takımda oluşan havayı da anlatmıştık. Fenerbahçe'de tabii moraller bozuldu ancak odaklanan maç Sivas maçı oldu hemen ertesinde. Fenerbahçe kazanıp kalan, kalan maçlarını kazanıp şampiyonluk hasretine son vermek istiyor. Hafta içi yapılan görüşmelerde de, toplantılarda da, antrenmanlarda da bu konunun üstünde fazlasıyla duruldu. Oyuncu grubu konferans liginde yaşanan tabii ki de o üzücü sonu artık geride bıraktı ve kalan maçlara odaklandı. Evet, B K'ya bir atkı atıldı. Osayi Samuel'e de büyük bir sevgi var taraftarlardan. Osayi Samuel tezahüratını duyabiliyoruz. Evet, Fenerbahçeli futbolcular yavaş yavaş çıkıyor. Michy Batshuayi forma imzalama isteklerini geri çevirmedi. Tabii özellikle minik taraftarları kıramıyor futbolcular. Çok da fazla istek var ama ellerinden geldikleri kadar e, taraftarların bu isteğini, bu onlar için çok özel olan anları geri çevirmiyorlar. Fenerbahçe Lig'de Galatasaray'ın iki puan gerisinde bulunuyor. Kazanıp yoluna kayıpsız devam etmek istiyor Sarı lacivertliler. Galatasaray'da bu akşam Pendikspor'la karşılaşacak. Fenerbahçe hem rakibinin hem de kendi maçlarını tabii ki de büyük bir dikkatle Sarı lacivertli taraftarlar takip ediyor. Kalan maçları kazanmak en büyük hedef. Yavaş yavaş takım otobüsüne yerleşiyor Fenerbahçeli futbolcular. Tabii büyük bir sevgi var. Fenerbahçe sadece dört eksikle Sivas'a geldi. Oosterwolde sakatlığı sebebiyle Serdar Aziz, Bonucci ve Zajc teknik heyet kararıyla kadroya alınmayan isimler oldu. Derbi öncesi Sivasspor karşısında Fenerbahçe önemli bir maça çıkacak. Yarın saat yirmide oynanacak mücadele.
Fenerbahçeli, evet, tüm futbolcular çıktı. Yavaş yavaş takım otobüsüne son olarak Serdar Dursun biniyor. Fenerbahçe buradan kamp yapacağı otele giderek mücadele saatini beklemeye başlayacak. Önemli bir mücadele. Sivasspor deplasmanında Sarı Lacivertliler. Şimdi güvenlik güçleri otobüsün açı, gideceği yolu açmaya çalışırken biz de buradaki e, son görüntüleri, son gelişmeleri aktarmışız oluyoruz. Fenerbahçe takım otobüsü kamp yapacağı otele doğru ilerleyecek. İsmail Kartal da futbolculara el sallıyor. Büyük bir sevgi vardı gerçekten Sivas'ta Fenerbahçe'ye karşı. Kameraman arkadaşım Ege Oral da size görüntüleri aktardı. Yarın Fenerbahçe taraftarlar Sivas'ta kendilerine ayrılan bölümde yerlerini alacak ve takımlarını destekleyecekler. Fenerbahçe Sivasspor ile oynayacağı maç için Sivas'a geldi ve kamp yapacağı otele doğru ilerliyor. Biz de takım içinden gelişmeleri ve taraftarların Fenerbahçe'yi karşılamasını aktardık Ömer. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Yarın tüm gün gelişmeleri an be an aktarmaya devam edeceğiz.